Evet arkadaşlar, bugün 3 Ağustos 2025. Bugün saç tava ve gözleme günümüz. Ercan kardeşimle beraber gayet güzel bir şekilde yapıyoruz. Tüpümüz Aygaz. Mısırlarımız da birazdan pişecek. Vay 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 vay. Evet, sayfamı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Saç tava. Burada da gözlemelerimiz oluyor şu anda gördüğünüz gibi. Evet, burada da Yok, bunlar patatesli hünerli ellerimiz var.
İşte kıymalı mı?
Lorlu da yapılacak. Seval Hanım, kolay gelsin.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
<laughs> Sırrını vermiyoruz arkadaşlar. Biz nasıl Bunlar meslek sırrı.
Evet, bunlar meslek sırrı.
Patatesimizi yaptık, içine hazırladık. Hamurumuzu yazdık. Tuzumuzu güzelce, hamurda her şey var.
Ama söylemeyelim değil mi? Bunlar meslek sırrı.
Bunlar meslek sırrı arkadaşlar. Evet, Mudurnu gayet güzel. Şu anda koca çınarımız var arkadaşlar. Çınarımız da yıllardır asırlık bir çınar. Burada Hacı Şakirler Konağı var. Gayet Mudurnu, Şirin Mudurnu. Gayet güzel. Burada Moderno kalemiz de burada. Gördüğünüz gibi surlar duruyor arkadaşlar. Mudurnu Kalesi inşallah ileride yapılabilir. Gördüğünüz gibi surlar duruyor orada. Moderno ismi oradan geliyor. Mudurnu ismi. Gördüğünüz gibi gözlemelerimiz oluyor. Patatesli. Hepinize hayırlı günler olsun.